Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle her zaman ülkemizle ilgili konuşma yapan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yirmi yedi Ekim tarihinde açıklamalarda bulundu. Biz güven içindeyiz. Bize yönelik jeopolitik bir tehdit olduğunu düşünmüyorum. Günün sonunda Türkiye'de Doğu Akdeniz'de sözde bu saldırgan duruşuyla hiçbir yere varamayacağını anlayacak açıklamasında bulundu. Kendisi bu açıklamaları yapar yapmaz ise Yunanistan basını anında Türkiye-Libya anlaşmasının feshedilmesi gerektiğini yazıyor. Şöyle bir cümle kullanmışlar. Yunanistan'dan çok ve sürekli çaba gerekecek ancak sözde yasa dışı Türkiye-Libya mutabakatı TÜRKLER ne derse desin iptal edilecek şeklinde haber servis etmişler. Kısacası Neo Osmanlı Türkleri, uzmanlar ve uzman olmayanlar Avrupa Birliği'ndeki milyonlarca insanın zekasıyla oynuyorlar. Cahil ve eğitimsizlerle uğraştıklarını tahmin ediyorlar ama durum böyle değil ifadesi kullanılmış. Bakalım nasıl ağlamışlar. Türkiye-Libya anlaşması iptal edilecek ve bu Yunanistan adına çok çaba gerektirecek. Özellikle de sözde yasa dışı Türkiye-Libya mutabakatının haritasına bakıldığında haritanın taralı şeridinin olduğu görülecektir. Bu şerit Trablus'a değil General Hafter güçlerinin elindeki topraklarla ilgili olduğundan pratikte tüm bu Türk komedisi iptal edilecek şeklinde Yunan basını kendisini kandırmış. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'nın alt meclisi Çin ile balistik füze fırlatma anlaşmasını iki bin otuza kadar uzattığını duyurdu. Rus hükümeti belgeyi bu yıl Temmuz ayında Devlet Duması'na sunmuştu. Bunu da hatırlatalım. Böylelikle onaylanmış oldu. Notta da belirtildiği gibi anlaşma çıkarları doğrultusunda böyle bir kararın alındığı da belirtiliyor. Rus donanmasının savaş gemileri Karadeniz'de tatbikata başlıyor. Bu kapsamda füze atışları düzenlendiği belirtiliyor. Küçük denizaltı karşıtı gemi ve füze Hovercraft Samun olarak bilinen geminin mürettebatıyla beraber topçu silahlarıyla deniz mayınlarına karşı tatbikat yaptığı da belirtilmiş. Tatbikatlar Karadeniz filosunun bir grup savaş gemisini içeriyor. Rus ordusu basın ofisinden yapılan açıklamaya göre denizcilerin Karadeniz'deki denizcilik ekonomik altyapı tesislerinin savunmasını amaçladığı ve tatbikatın senaryosunun bu yönde olduğu da not düşülmüş. Yine Rus medyası Özbekistan'la gelişen ilişkilerden bahsediyor. Özbekistan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Rusya ile ilişkilerini geliştirecek cümlesi kullanılmış. Rus medyası sürekli Şevket Mirziyoyev'i öve öve bitiremiyor. Sık sık bu tarz haberlere tanıklık ediyoruz.
Özbekistan'ın görevdeki Cumhurbaşkanı Mirziyoyev, ülkedeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turunda oyların yüzde seksenden fazlasını alarak tekrardan iktidara geldi. Rus medyasında İzvestiya'nın görüştüğü uzmanlar, Mirziyoyev yönetiminde Özbekistan'ın Rusya ile bağlarını güçlendirmek için Mirziyoyev'in çok şey yaptığını yazıyor. Maalesef Türk ülkeleri bir türlü Ruslardan kopamıyor. Şu cümle kullanılmış: Özbekistan Rusya ile işbirliğinden yararlanıyor ve bu konuda son yıllarda çok şey yapıldı. Özellikle Özbekistan pamuk yetiştirmekten uzaklaşırken güçlü bir meyve ve sebze üreticisi haline geldi ve Rusların ihtiyacını karşıladı cümlesi kullanılmış. Diğer haberimiz Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'ın Merkel'e istifa belgelerini verdiği ifade ediliyor. Merkel resmen istifa belgelerini teslim almış durumda. Steinmeier, gerginlikleri azaltmak, Avrupa'da çıkarlar dengesini bulmak, bu her yeni Alman hükümetinin temel hedeflerinden birisi olmaya devam edecek açıklamasında bulundu. Şansölye Merkel ve kabine üyeleri resmi istifasını sunarken, Şansölye Merkel ve kabinesinin yeni kabine kurulana kadar geçici hükümet olarak hareket etmeye devam edeceği yazılmış. Almanya Cumhurbaşkanı son dört yılda çok şey yaşandı. Çözülmesi gereken zorluklar düşünüldüğünde önceki yasama döneminin zor olduğunu söyleyebilirim. Steinmeier'e göre salgın dünyayı alt üst etti cümlesi kullanılmış. Rusya'da Maria Zakharova, Ukrayna Kiev'in Rusya'ya füze saldırısı ve geniş çaplı bir askeri operasyonun başlatılmasına ilişkin açıklamasının endişeye neden olamayacağını söyledi. Kısacası Ukrayna'yı küçümseyen açıklamalarda bulundu. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zakharova kendisi açıklamalarda bulundu. Ortaklarımız Normandiya Dörtlüsü formatındaki Berlin ve Paris'teki davranışları gündeme getiriyor. Zaharova'ya göre Fransa ve Almanya Kiev'in Minsk anlaşmalarını açıkça sabote etmesine ve son zamanlarda Rusya'yı açıkça tehdit edecek şekilde aşağılanmasına yol açıyor cümlesini kullanmış. Rus medyasındaki haberlerde bu şekildeydi. Yunan basını da Ukrayna'nın Donbas'ta Rus ayrılıkçılara karşı yaptığı operasyonu kullanmış. Yunan medyasındaki haberin manşeti, Ukraynalılar Donbas'ta Rus ayrılıkçılara karşı Türk bayrakları kullanıyor cümlesini de kullanmışlar. Bu haber de bu şekildeydi. Yine New York'ta Yunan Cumhuriyetçi Milletvekili Nikos Maletiokis, Başkan Biden ve Dışişleri Bakanı Blinken'a Türkiye'nin kırk yeni F on altı savaş uçağı satın alma talebiyle ilgili mektup göndererek Bunun gerçekleşmemesi için talepte bulunduğu ifade ediliyor. Bu şekilde haberler servis edilmiş. Bunun dışında kısa kısa haberlerimize bakalım. Şunu söyleyelim, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de Türk Konseyi Budapeşte Temsilcilik Ofisi, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy ve Petofi Edebiyat Müzesi tarafından Yunus Emre Gel Gör Beni sergisi düzenlenmiş durumda. Bunun dışında İran medyasından haber görmektesiniz. İran gazeteleri her zaman olduğu gibi ülkemizi konuşuyor. Şu şekilde İran Cihan Sanat Endüstri Dünyası gazetesi manşetten duyuruyor. Erdoğan'ın Osmanlı'yı ihya çabasının yıkılışı, Türk lirası çöküşte şeklinde haberin servis edildiğini görmekteyiz. Dün de zaten İran medyası sık sık ülkemizle ilgili haberler yayınlamaya devam etmişti. Bununla ilgili şunu söyleyelim. İran'da özel televizyonculuk veya özel dergicilik yoktur. Tüm kanallar rejime aittir. İran'da özel basın tamamıyla devletin kontrolünde olduğundan özel basın diyemeyiz. İran'da Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yine Azerbaycan aleyhine özellikle ekonominin hedef alındığı haberler sık sık servis ediliyor. Çoğu zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan hasta, iki bin yirmi üçü göremeyebilir, Türk lirası battı, Azerbaycan Siyonistlerin eline geçti tarzındaki haberler tekrarlanıyor. Bununla ilgili gazeteci Oğuz Akkar şu şekilde değerlendirme yapıyor. Çoğu zaman bu haberleri gördükten sonra İranlarla konuştum. Kendileriyle konuştuğumda maalesef yukarıdan gelen baskı bu şekilde, bir müddet bu haberleri yapacağız cevabını aldım açıklamasında bulunuyor. İran rejimi ya da devleti bu yayınların devam etmesi konusunda ısrarlı. Sadece dün beş gazete manşetten Türkiye aleyhine haber yaptı ifadesi kullanılmış. Buna Türkiye Cumhuriyeti'nin Tahran Büyükelçiliğinden herhangi bir tepki gelmemesi de ilginç. Genellikle ülkemiz İran'a hiçbir zaman yazılı açıklamada tepki göstermiyor. Genellikle ikili görüşme gerçekleşiyor. Bu da ilginç. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.